Cemre Solmaz'ın saçlarını e, pembeye boyayacağız. Tamam, iki yapmışım. Şimdi fırçamızı şöyle küçültek. Şu saçları yaptım. Ee, şimdi şöyle yaptım. Ee, biraz büyüttüm fırçayı. Bu arada daha fazla yapmamı istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Şimdi yapıyorum. Şimdi bulanıklaştır. Bulanıklaştırılmadı. Bulanıklaştır. Şimdi heh, normalden biraz aşağı indim. Yumuşak ışık. Böyle oluyor. Tam belli olmadı. Ben bir daha pembe yapacağım. Şöyle. Hı. Tamam. Bu renk olmayacak tabii ki de. Ya tam pembe yok mu? Heh, bu pembe. Bu renk. Bir daha yapacağım. Çok heyecanlıyım ben de.
Allah Allah.
Ee, daha fazla yapmamı istiyorsanız biraz önce söylediğim gibi yorumlara yazın. Şöyle. Heh, şöyle şimdi yumuşak ışık. Evet arkadaşlar, şimdi önce bulanıklaştırmam lazım. Bulanıklaştır. Uhu. Bulanıklaştır. Bulanıklaştır. Şimdi saç rengi bu renk oldu. Daha fazla yapmamı istiyorsanız abone olun ve yorum yazın. Böyle oluyor Cemre Solmaz. Daha fazla yapmamı istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.